Merhaba arkadaşlar. Bugün sunucum. Burada aslında bu arada skinim böyle. Çünkü yani T-Launcher'dan gelebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi daha hazırlanıyor sunucu, sunucu. Ama isterseniz girebilirsiniz. S slash lobby yazar, yazarsınız. Öyle olabilir. Yani öyle yapabilirsiniz. Hem de ben size bir tane per, per, perm veririm size. Um, sonra böyle şey, şey yaparım işte size. Ondan sonra yani user derim. Adam artı permission. Ondan sonra yani set lobby. Yani ondan sonra yeah, you can do that. Ya, onu yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu an yapıyoruz. N P C koymaya çalışıyoruz. Şu an çalışıyoruz. P C koymaya çalışıyoruz. Yani işte şey yapmaya çalışıyoruz. Bildiğiniz. Player, player. Video. Oğlum ne yapıyor çocuk? Neyse. Arka, arkadaşlar bu arada um, bu çok güzel bir şey. Ben N P C'yi nasıl koyacağım, koyacağımızı bilmiyorum. A N P C create create Ben nasıl yapacağım ki yani? Sıra create P V P. Arkadaşlar ben nasıl yapacağımı öğreneceğim. Ama bak bu işte yani biliyorsunuz. Bartu S M P nokta ata ata nos nokta m. Evet bu arkadaşlar hem bir de bir şey yapmam gerekiyor. Ondan sonra yani lan <laughs> ne yaptı? Oğlum ne yapıyor bu çocuk? Allah aşkına. Lan bu çocuk ne yapıyor? <laughs> Bariyer almış çocuk. <laughs> Allah'ım ya. Ama arkadaşlar yani şey. Mosbar. Pek.
Bartu, ondan sonra Bartu S M P nokta aternos nokta me ve yapıyoruz. Okey. Slash busbar set Minecraft pick name Minecraft pick players at a. Ve burada evet arkadaşlar, en üsttekini yazacaksınız. Burada slash busbar set Minecraft pick style notched yirmi ve yaptık. Arkadaşlar ben bu komutu çok iyi biliyorum, o yüzden yani güzel bir şey. Şimdi böyle bunu deneyelim. Dur yeniden deneyelim de. Allah Allah Allah. Arkadaşlar işte yani güzel. Siz oynayabilirsiniz. Birlikte oynarız. Evet. kırk oyuncu istiyoruz. Arkadaşım da. Yani inebilirsiniz. Olabilir, olabilir yani. Hı. Ha. Birlikte oynarız. Zor olur yani. Video bitti yani. Ya o kadar. O. Okey okey. Ha, hadi video.